Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Uras var.
It Takes Two'la devam.
Evet, It Takes Two 7. bölüm.
7 mi oldu?
Ve evet. Bir saniye arkadaşlar.
Aa. Hepsi bitti mi? Bitmiş. Arkadaşlar şimdi şöyle gelelim.
Geldim arkadaşlar. Merhaba.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
<coughs> Evet.
Woohoo! Çok iyi.
Oo, yeah. En son buradaydık.
Şimdi en son burada kalmıştık.
Şu boruları döndürmeye çalış.
Arkadaşlar şimdi şuradan basacağız, tepineceğiz. Merteli gel buraya. Buraya gel, buraya.
Ha tamam. Uras çevir. Bir saniye, hayır ya da şey.
Bir dakika. Aa, şöyle yapacağız galiba.
Anladım anladım.
Dur bakayım. Tamam, sen oraya.
Şöyle. Hop.
Hayır hayır. Senin oraya geçmen lazım. Sonra ben hızlıca tepineceğim oraya.
Tamam.
Sen git.
Tamam. Git tepin.
Git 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 git.
Tepin.
Aa yok, yetişilmiyor ki.
Yetiştik yetiştik.
Dur bir dakika.
Ya hayır Uras öyle değil. Sen dediğimi yap, tepin. Tepin sen.
Buna mı?
Hayır ya tepin. Dediğimi yap, tepin. Tamam oldu. Bak oldu. Şimdi şuna basacağız. Oldu.
Ne olacak? Aa dur, küçüleceğim ben. Oğlum ne diyor? Ne oğlum?
Ne diyorsun lan?
Ve bunu da tamamladık.
Aa.
Lan.
Gel açılıyor. Lan yapsana oğlum.
Taktım. Gancıl diyor.
Bırak.
Neden olmadı? Bırakırsam çıkıyor. Ha, dur lan.
Oldu.
Lan takamadık ki.
Geç.
<laughs> Neyse. Aa şimdi filin, aha.
Ay.
Hayır ya. Büyüme var mı? Gel lan buraya.
Uras sen kız ol. Sen kız ol.
Ne, hayır, neden?
Küçülüyorum filan. Ya zor parkurlar var. Küçülüyorum filan.
Hayır hayır. Ben buna nasıl vuracağım? Kaçacağız mı?
Evet.
Nasıl vuracağız?
Oha lan tam.
Ne diyor oğlum? Abi beni göremez ki. Görür mü lan? Göremez bence. Bak beni görmüyor. Lan çünkü çok küçüğüm. <laughs>
<laughs> Aa gel şuna tepineceğim.
Aa dur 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 dur. Doğru, öyle bir şey vardı. Büyü lan büyü.
Tepin.
Tepiniyorum. Aha. Ne oluyor lan?
Öleceğim.
Lan bu ne? Merteli. Ananı satayım, geliyor. Ne yapacağım?
Ha ben oraya yapacağım. Hayır çıkma. Çıkma. Bin.
Öldüm.
Yes oldu.
İşte bu. Birincisi bitti. Yürü lan. Lan!
Oha.
Ağzına tüküreyim. <clears throat> Mert'e dayan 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 dayan.
Gel yine aynısını yapacağız.
Aha gel gel gel. Merteli, Merteli. Gel buraya.
Lan bu sefer ben yapacağım.
Lan. Ananı satayım.
Kaç kaç. Kareyle kaç. Benim yanıma gel koş sen.
Lan Merteli. <laughs> Lan neredesin?
Hadi orası yaparsın.
Lan oğlum neredesin?
Gel. Hadi değdir onu. Hayır lazeri değdireceksin. Geri git. Lan geri git. Lazeri değdireceğim. Hadi hayır zıplaman lazım oldu.
Lan. Ha. Lan.
Yes.
Oh oldu.
Hüseyin çık. Oha.
Sinirlendi baba galiba.
<laughs>
Oo lazer lazer açıyor bu be. Lan. Can da götürüyor ya şu. Bitti mi? Lan. Bitmemiş ya. Ah. Aha.
Adı da Moon Babun.
Sende Merteli. Ben şimdi hangisine?
Evet ben de. Ulas gel burada.
Şş, nerede lan o? Ha şurada şurada şurada.
Öldün.
Ah! Kaç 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 kaç. Geldi. Geldi mi?
Geldi bana geldi.
Tamam.
Bin bin.
Lan. Hay ağzına. Merteli. Merteli gel. Gel. Lan oğlum aşağı in. Ha?
Yes.
Oldu. Ben şimdi küçüleceğim değil mi?
Koş. Hı hı. Ulas hadi hızlı yapmamız lazım.
Üçgene bas diyor. Lan. Ne yapacağım oğlum, küçüldüm. Nasıl gireceğim içeri?
Üçgene basma. Ya büyüyüp üçgene basacağım. Büyüyüp üçgene basacaksın en büyük.
<laughs> Kardeş sen bize bir şey mi demiştin? <laughs> Kopar lan. Ha.
Aferin bana.
Ha, lan daha devam edecek.
Aa roketleri atıyorduk.
Oğlum bu hep götümüzü bırak.
Roketler bozuluyor ya.
Oğlum.
Hatırlamıyor musun? Ha yıldız.
Lan büyü.
Bekle.
Hay.
Ya orası.
Büyümemem lazım. Ya da küçülsem mi lan acaba?
<laughs> Küçük.
He? Yok.
Göremiyor.
Lan!
<laughs>
<laughs>
Aa bak. Bak geldi geldi geldi.
Nerede?
Gidiyorum ben. Ay aşağı yapman lazım. Bineceğim. Rokete bineceğim.
Üçgenle mi neyle?
Üçgenle. Bak bindim.
Aa! Aşağı mı inmesi lazım? Aa! Gel buraya. Gel buraya roketçik.
Ama sürmesi çok zor.
Gel lan buraya. Nerede lan roketçik?
Aa patladı.
Aha orada.
Patladı.
Gel lan buraya. Aa, patlıyormuş harbiden. Gel in aşağı. Aha indi.
Ben süreceğim. Ye.
Ya! Lan ya!
<laughs> İki.
Lan oğlum. Ağzına süreceğim. Lan! Oha! İnmiyor ki aşağı.
Hadi ye.
Geldim geldim ben. Lan oğlum!
Aa!
Kaç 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 kaç.
Hayır. Kaç. Geldi.
Lan hadi. Yere düşmüyor oğlum bu.
<laughs>
Yerde yok. Ne diyorsun oğlum? Lan düşsene. Ya.
Hayır. Hadi Uras yaparsın. <laughs>
Ya çok zor oğlum. Lan nişan alması çok zor. Lan. Oh.
Xbox. Yaptın mı?
Yaptım yaptım, bir tanesi gitti. Gel lan. Ölme.
Aa.
Vur şuna Merteli be. Vur şuna.
Hayır. <laughs> Vurmadım.
Hay ben.
Hey.
Anasını satayım geliyormuş.
Bana gel, bana gel, bana gel. Abi ya. Hadi Uras.
Tezgah lan bu. Lan nerede adam?
Hadi ya.
Lan ağzına tüküreyim. Abi bir dakika, yere gidince şey patlıyor Merteli.
Evet.
Tamam o zaman hiç yere şey yapmayacağız. Aa düştü düştü düştü.
<laughs>
Ben ya. Ya Merteli ya.
Hadi. Hayır.
Lan oğlum yapamıyorum ki.
Lan havadayken bana roket çarptı.
Ya.
<laughs>
Oğlum bu götümün dibine girdi. Aha aha. Bas lan.
Hadi Uras yaparsın.
Yok lan.
<laughs>
<laughs> Ya. Lan vallahi artık. Vurdum. Ne kadar canı kaldı? Az.
Ya hayır, o benim.
Lan o. Ay ben seni ya.
Gidiyorum. Gidiyorum. Aa, Allah. Yes, patlattım.
Allah. Bismillah.
Nerede? Ha, geliyor, geliyor.
Allah. Bismillah. Aha burada burada burada. Koş lan koş koş koş. Aldım. O benim karşım. Gel lan.
Yes, patlattım. Aferin.
Patlattım.
Hayır, patlatmamışsın.
Aa, roket attı ya. Roket atar mısın karşım? Lan küçülsene lan. Ya ama ya.
<laughs>
Ya mal. Tövbe estağfurullah. O nasıl virüs?
Hayır, yere çarptım.
Geliyorum Mert Ali.
Bana da roket geliyor.
Lan düş. Düş lan.
Geç lan. Ha.
Lan düş. Heh. Düştü. Vay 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 Demet ablam, Demet ablam hoş geldin.
Ne diyor? Oy!
Hayır. Oh, geber lan geber. Geber. Dur geliyorum. Lan küçüleceğim.
Ay, bin içine.
Lan bir dakika.
Bekle lan.
Bir dakika. Nereden gireceğim?
Ha, küçül. Biraz küçük müsün sanki?
Aha. Ey yata. Aa, ben mi kontrol yapacağım?
Yok.
Ana.
Ulas bu çok zor, yapayım mı?
Hayır hayır ben yaparım. Ben şimdi dur. Tamam. Hadi dön. Oh oldu. Bekle. Tamam. Lan! Aa, tutamadım.
Ya orası var ya.
Bak ya salak tutamadı.
Ya ver onu.
Ya Mertel tamam yapacağım da.
Ya orası var ya.
Bekle.
Ya orası var.
Lan! Tamam tamam tamam. Bu son bu son bu son bu son bu son.
Hayır ya.
Bu son bu son. Bu son. Tamam. Ya Mertel çıktı.
Ya orası ya.
Bak şimdi ya. En baştan mı? Ay yok. Zıplamıyor ki. Lan. Oğlum.
Ya oğlum! Ölmemek mümkün değil.
Bir yere geldim de. Lan! Ayağımın altındayım. Bu obezin altındayım.
<laughs> Ya Merteli ya, ben onu yapmak istiyorum.
Ya ikide bir ölüyorsun sen.
Sen ne ölüyorsun ya?
Ya benim ilk ölmem. İlk ölmem. Sen kaç kere ölmüştün?
İki defa öldüm ben de ya.
Sallama. Benim ilk ölmem burası.
Ya git ya.
Hem sen iki kere ölmüştün ve buraya gelmemiştin. Ben bir kere öldüm ve buraya geldim. Hadi be. Ölme. Geldim.
Ya Merteli haydi.
Oha bu ne?
Öleceğim ama.
Tamam bir şey olmaz. Aa elektrik gibi. Hadi.
Lan oğlum çok zorlaştı bu. Ha, oh be.
Al.
Sonunda.
Aa dünyaya gitti. Şimdi onu bulacağız.
R2 shift diyor.
Nerede Orhan? Nerede? Onu bulmamız lazım.
Burada. Dur alta girdi.
Ne tarafta? <laughs>
Lan oğlum anlamadım ki ben hiçbir şey.
Ha bu taraf. Bu tarafta.
Ha ben sana yön mü vereceğim?
Hayır ben yönü veriyorum.
Ne yapacağız?
Bu tarafta. Sen ateş edeceksin. Aa burada burada. At ateş. Ateş et.
Neyle?
Et. Ya R2. Et. Et artık. Daha ne et? Lan bir ateş edeceksin Uras. Yes öldü. İki canı kaldı.
Öldü mü? Nerede lan o? Gitti ya. Çirkef. R2 ile ateş ediyor.
Aa burada.
Güzel.
Burada. Yes.
Lan gitti.
Bu tarafa gitti.
Merteli gel gel buraya gel.
Gidiyorum. Aa burada.
Oh be.
Blaze mi?
Yok yok geç.
Geç.
Aha şimdi kulak koparacağız.
Evet. Geç.
Avina Subaru be.
B. Mau mau mau.
Ba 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 prade prade prade.
Aa, bu da çok güzel. Hatırlıyor musun? Nasıl? <laughs> Tutun. <laughs> Aa, tutuyor.
<laughs>
Ay. <laughs>
Lan tamam. Oğlum ben topu ağzına.
Gel neyse buradan. Uras gel şuna bas.
Ya.
<laughs> Gel.
Ya. Ne ara gittim lan oraya?
Geçeceğiz. Sen burada kal. Dur. Dur üstünde. Geçme. Sakın çıkma. Ya! Çıkma.
Aa. Aa.
Ya! Ya!
<laughs> Tamam tamam yapmayacağım. Aa.
Geçti. Aa.
Lan ölecek şimdi ya.
Gel hadi. Aa.
Ya ya ama ya. Ya.
Gel neyse.
Bak ben sana iki defa yaptım ama.
Tamam.
Bunlar ne lan?
Ha sen onunla bekle, ben seni geçireceğim. Başlattım. Hızlı.
Gel. Mert'e bas.
Bastım.
Çok yavaşsın ya.
Ya hayır, tam o an. Hayır, bu yapmayacak. İlk ben sarıyı açtım mı?
Yap yap yap.
1 2 3 deyip ona atlayacak.
1, 2, 3.
3. Atla.
Aa oğlum yetişemiyorum ki.
Basmıştım. Ya hayır. Lan 1 2 3 deyince ben yeşile atacağım, sarı kapanacak.
Tamam.
1 2 3. Tamam.
Heh. 1.
Mavi. 1 2 3. Tamam. Bas.
4. Hadi. Ben de bir kere yapacağım. Tamam.
Lan ölmüyordum.
Hadi be oluyordu. Hadi.
Gel.
Altılara bas.
Ha, en sevmediğim yer burası.
Geldim.
Gel.
Aha. Neresiydi ki burası? Ben hatırlamıyorum.
Lan tarak ne alaka?
Aha.
Ay, en sevdiğim yer benim köstebek yeri.
Ah!
Ben geçtim. Hadi be. Şimdi 2 3 1 2 3 2 3 1.
Şına şına yavrum. Ah! Hayır ben.
Aa, bunda sadece 1 2 1 2 tamam.
Ha 1 2 mi yapacağız?
1 2 1 2 1 2 1 2 yaptım.
Tamam. 1 2 1 2. Bir dakika lan.
Ulan var ya yapayım sen daha oldusun. Bir saniye. <laughs> Dur. Lan. <laughs> Ne diyor o?
Oğlum.
Tamam. 1 2 1 2 1 2
1 B B K K P P P P P P Ballerina cappuccino.
Gel. Şimdi ben gidiyorum, ben gidiyorum. Biraz gidiyorum. Lan gidiyorum, domuza bassana.
Ha, pardon ya.
Lan.
Ha domuz dedin ya.
Tamam tamam.
<laughs> Ya.
<laughs>
Bir dakika.
Tamam. Diye benim dediğim şeye bas şimdi.
Tamam.
Fare.
Fare. Hangisi lan?
Ya orası koşacaksın ya.
Fare tamam bu.
Öldüm.
Tamam hadi.
Domuz değil, fare. At. Fare. Karaya basıp domuz.
<laughs> Ay oğlum.
Ya orası ya. Karaya basıp gitsene. Tamam sen yap. Ben basayım.
Tamam. Sen bence de öyle yapalım.
Hayır o değil, kurbağa. Tamam.
Fare.
Ata git, ata git.
At. Ben ne yapacağım biliyorum oğlum.
Ne? Fareye git.
Fare.
Domuz. Ne?
Ayı.
Salladım bir şey. Bende sıra.
Ne? Kap.
Bende sıra. Kurbağa.
Oğlum kurbağaya gitsene.
Tamam gideceğim. Şimdi.
Söyle.
Köpek. Aslan. Kuzu. Kurbağa. Aslan. Ya orası.
La oğlum ya söylemiyorum ki.
Ya çok yavaşsın ya. Karaya basıp hızlı koşsana.
Tamam öyle yapacağım.
Ya kurbağa.
Tamam bekle. Hadi.
Karaya basıp hızlı koş.
Başla. Ya ne yapıyorsun oğlum?
Ne?
Köpek. Heh böyle. Aslan. Ya kare. Kuzu.
Lan!
Ya Uras ya.
Oğlum fare gözüküyor ama orada.
Sen gidene kadar ya. Ya hayır ya, ben diyorum sana.
Sen yapsana. Orayı da ben geçeyim. Bekle. Şimdi.
Bak.
Söylüyorum. At, köpek daha doğrusu.
<laughs>
Aslan. Kuzu. Kurbağa. Aslan.
Şimdi ver.
Bir dakika.
Hadi. Ben iğneye basacağım. Hadi lan.
Ben ne yapacağım?
Ya geç. Ya o öbür yol.
Ha bura.
Hı hı. Hı. Ben gidiyorum.
Bekler misin beni? Büyüme güçlerimiz gitti mi?
Oho çoktan.
Bakayım. Ha gitmiş.
Haydi bekliyorum.
Lan!
Sen gelene kadar. Dünya geçti dünya.
Lan! Al şunu yap ya gıcık.
Çok kolay.
Oğlum düşüyor.
En azından yapabiliyorum.
Ver.
He. Ay. Aa, ödev yeri.
Ya hayır burada çok zor ama ya.
0 6 0 0.
Sıfır nerede lan?
Aa, kaç 6 kaç? 8 6 8. 8. Yok ya da 7 6 9, hayır.
Lan oğlum.
Salladım. Kaç 6 eder? 2 6 4.
6. 2 4 2 4 2 4.
Yes.
Oh. Gönder. 4. Bir dakika 10.
5 6 yok 4 6 4 6 6 6.
5 5 ay 5 5. 4 6.
<clears throat> Aa,
13. Nasıl yapacağız lan?
7 6 6 6 6.
7 6.
Oh be.
Ya hayır ama ya.
Ay. 7 ak. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım Uras. Çık. Çık, ben biliyorum.
Bu. Bu.
Ha!
<laughs> Bu.
Ya!
Aa bu. Şuydu. Şu. Yes. Tamam bu. Ya orası ya.
Aa!
Bu. Ya orası.
Ya bir dur. Dur oğlum, biliyorum onun yerine.
Bak.
Ya Mert'e ben yapacağım.
Oh.
<laughs>
Yaptık.
Hayır ya.
Ay.
Bir dakika lan. Bir nerede?
Burada iki.
2, 3,
Ya şura. Ya dört.
4, lan 4, 5, 6, 7 nerede?
Ya düzgün yapsana orası ya. Altı. Ya orası. O da.
7, 8, 9. O da gitsene oğlum. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
11, 12, 13. Bak bulamadığın yerlerde bak. Ya.
Lan! Ne diyorsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
2, 4, 5, 6. Ya yukarı. Hep burada hata yapıyorum.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
8, 9, 11, 12.
Süre az kaldı. Lan oğlum. Ya gitsene.
Ben gitmeye çalışıyorum.
Yok gitsene şeyi. Süre geçiyor.
Bak ben dedim onu.
Ya Merteli ya. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Hop hop. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.